Bir iki kare farkı sorusu yine. Baktığımız zaman a kare eksi b kareyi a eksi b çarpı a artı b şeklinde yazabiliyoruz. Burada a'yı b'yi yerlerine koyduğumuz zaman daha geniş bir alandan yazalım. 5 üzeri 10 artı 5 üzeri eksi 10 bu a eksi 5 üzeri 10 artı buradaki eksi buradaki eksiyle artı oluyor. 5 üzeri eksi 10 kapattık parantezi çarpı 5 üzeri 10 artı 5 üzeri eksi 10 artı 5 üzeri 10 eksi 5 üzeri eksi 10 şeklinde yazabiliriz. Kimler gidiyor? Şöyle rengimizi değiştirelim. Burada 5 üzeri 10'lar gidiyor. Burada 5 üzeri eksi 10'lar gidiyor. Topladığımız zaman 5 üzeri eksi 10'lardan 2 tane var burada. 2 çarpı 5 üzeri eksi 10 çarpı burada da 5 üzeri 10'lardan 2 tane var. 2 çarpı 5 üzeri 10. Baktığımız zaman burası 2 çarpı 2 4 çarpı 5 üzeri tabanları aynı, üstleri topluyoruz. Eksi 10 artı 10 0. Bir sayının 0. kuvveti 1'dir. Sonuç 4 çıkar. Doğru cevap A şıkkı olmalıdır.